Çekilmediği için tamamen geçici de diyemiyorum şu an için.
Anladım.
Bilmiyorum.
Çok kısa.
İşe giderken sol şeritten akan bir trafikte devam ediyordum ben. Sonrasında orta şeritte giden bir araç e, önüme aniden kırdı. Kavşaktan dönmek için sinyal vesaire vermemişti. Ben de e, sonrası aslında çok da yok. Bir ses duydum önüme kırdıktan sonra. E, o sesten sonra <clears throat> gözlerimi açtığımda birisi bana bakıyordu. Gözlerimi tekrar kapattığımda ambulanstaki e, sesler vardı. E, bir sonraki gözlerimi açışımda hastanede oldu aslında. Yürüyemiyorum şu an için. E, elimi kullanamıyorum. Sol elimi kullanamıyorum maalesef. Omurgam kırıldı. Çok ağrım var o açıdan da açıkçası. Ya şu an ağrılı bir süreç yaşıyorum. Fizik tedavi alıyorum. Em, En zor kısmı da fizik tedavi kısmıymış galiba. Çok <laughs> acı dolu geçiyor açıkçası. Çarpıştığım araç ESKİ'nin aracıydı. Yani bir devlet kurumu aslında. Ben eskiden bir dönüş beklerdim. En azından bir geçmiş olsun demelerini, hastaneye bir çiçek yollamalarını. Çünkü ben e, neredeyse yirmi gün yoğun bakımda kaldım ve yoğun bakımda olduğum sürede az kalsın ölüyordum. Ciğerlerim e, yani organ yetmezliği olarak geçecek kadar kötü bir hale geldi. Büyük bir enfeksiyon yaşadım. Enfeksiyon yaşadığım gün de az kalsın ölüyordum. En son hemşirenin bana "Aslı, kendine gel, nefes al" diye bağırdığını ve her tarafın karardığını hatırlıyorum o gün için örneğin. Yani bu süreçte aslında ben sadece kaza geçirmedim. Birçok kere az kalsın ölüyordum. Yani hiç kimse geçmiş olsun bile demedi. Ben e, şoförden bir özür vesaire beklemiyorum. Ama en azından kurumun özür dilemesini beklerdim bu durumda açıkçası.
Trafik kazası ile ilgili bir kişi incelemesi yapılıyor şu anda. Ee, biz de ceza süreci takip ediyoruz. Biliyorsunuz soruşturma aşaması savcı tarafından yürütülür, e, gizli yapılır. E, biz bu aşamada e, ifadeleri değerlendiriyoruz, delilleri değerlendiriyoruz. Müvekkilimiz o gün cumartesi günü saat sekiz buçuk civarında işe giderken e, trafikte olan bir halde seyir halindeyken e, sol şeritte ilerliyor. Um, İlerlerken orta şeritte önündeki araç bir anda manevra doğrultularını hatalı yapıyor ve müvekkilimizin e, ilk başta duraklıyor. Müvekkilimiz sol şeridinde daha da soluna yaklaşıyor önlem amaçlı ama e, müvekkilimizi görmesine rağmen önüne kırıyor. Bu şekilde e, yaralanmalı, ölüm riski bulunan bir kaza atlattı müvekkilimiz. E, onun neticesinde birçok ameliyat gerçekleşti anestezi ve ortopedi bölümünde. E, kaliteli diyebileceğimiz, pahalı diyebileceğimiz ekipmanları sayesinde kaskı, yirmi beş bin lira değerindeki bir kaskı vardı. Onun sayesinde hayatta tutunduğunu söyledi doktorlar. Ee, ama ne yazık ki vücudunda çoklu kırıklıkları var. Ee, alt ekstremite, üst ekstremite. Ee, bu şekilde e, tedaviler geçirdi ama şu an iyileşme sürecinde bekliyoruz süreci açıkçası.
Eskiye ait aracın orta şeritten dönel kavşağa geldiği esnada ani şekilde sola kırması neticesinde müvekkilimizin önüne yaralamalı trafik kazası meydana gelmiştir. Kaza sonrasında şüpheli hakkında şu an için soruşturma aşaması devam etmektedir. En kısa şekilde soruşturma aşamasının bitip kovuşturma aşamasına geçilmesini, şüphelilerin cezalandırılması için elimizden geldiğince hızlı şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Müvekkilimiz kaza neticesinde ağır şekilde yaralanmıştır. Aynı zamanda bu sürece ilişkin maddi manevi tazminatlarına ilişkin de süreci takip etmeye çalışacağız.